Ne var ne yok alacağız bugün. Hiç reddetmek yok bugün. Bugün reddetme yok. Şimdi müşteriye hemen mesaj atıyorum. Yani iki siparişe 23 dolar almış olduk. Bu siparişte 7,5'muş. Ücretleri de gayet iyi çıkıyor. Saçma sapan programın hatalarından ötürü kadın ceza yazdı ya. Burada. Yani tam bulunduğum yerde 70 dolar. Bilmiyordum ya böyle bir şey olacağını. İlk defa başıma geldi. Allah'tan da çok zor bir olay olmadı. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar. Saat 8'de işe başladım. Bugün size çok güzel bir video hazırlıyorum. Arkadaşlar bugün ne var ne yok alacağım ve gün sonunda ne kadar yaptığımızı beraber göreceğiz. Saat 8'de başladım. Şu an saat 8:53. İki sipariş almıştım. Şu anda onlardan birini bırakmak üzereyim. Bugün sizlerle beraber bir gezelim bakalım. Bugünkü siparişlerimizi beraber götürelim. Kaç tane yapacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz görmüş olalım. Şimdi buradan sağa dönüyoruz herhalde. Evet. 301 diyor. Şuradan sağa. Güzel. Önceki videolardan izlemediyseniz hem kartlar kısmına hem de oynatma listesi kısmına ekleyeceğim. Hem DoorDash ile ilgili hem Amerika'nın en tehlikeli mahallesi Kensington'la ilgili videolar kanalda mevcut. Evet, sanırım burası. Yalnız burası arka kapı. Buranın bir ön kapısı yok mu acaba? Evet, 301. Kate, şu ve şunu ben bu bırakıp geleyim. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, şimdi ilk siparişimizi bıraktık ve bu 12,5 dolarmış. Bunun içerisinde 5 dolar müşteri bahşiş vermiş. Başlangıç parası 4 dolarmış. Peak Pay'de 3,5 dolarmış. Şimdi ödeme sistemini falan önceki videolarda anlatmıştım ama tekrar hatırlatayım. Bir base pay var, bir peak pay var, bir de tip var. 3 tane ödeme var. Bunların toplamı bizim aldığımız parayı gösteriyor. Base pay gittiğimiz mesafeye göre, o anki DoorDash'in yoğunluğuna göre değişen bir şey. Tabii bu değişkenlik gösteriyor ama bugün mesela şu andaki order'da 4 dolar gösteriyor. Peak Pay dedi şu anda DoorDash iyi ödüyor bugünlerde. Bayağı şaşırtıcı ama şükürler olsun. Vallahi DoorDash dediğim gibi 3,5 dolar peak pay veriyor. 3,5 dolar peak pay vermesi, yani düşün bu kaç, son 2-3 gündür öyle yapıyor. Yani çalıştığın her an şu anda güzel ödüyor. Velhasıl bir sipariş mesela 12,5'a geldi. Eğer o peak pay sadece artı bir ya da hiç olmasaydı üzerine ne olmuş olacaktı? 8,5 dolarlık bir order'a siparişe gitmiş olacaktık. Ama peak pay olduğu için şu anda yani insanları çalışmaya teşvik ediyor aslında. Gidiyorsun diyorsun ya kardeşim çalışayım zaten peak pay veriyor DoorDash. Böyle peak pay verdiği zaman tabii ki daha iyi olmuş oluyor. Bunu bırakıp geliyorum.
Şimdi bu da base pay'i 3'müş. Yani ana ödeme olayı 3 dolarmış. Peak pay zaten 3,5'tu az önceki siparişte de. Burada da bahşiş olarak 4 dolar vermiş. Toplamda 10,5 dolar. Yani iki siparişe 23 dolar almış olduk. Bakalım bir sonraki sipariş nereden olacak, nasıl olacak, ne kadarlık olacak onu da görelim. Evet, yeni sipariş geldi. Hatch and Coop diye bir yer. 8,5 dolarlık bir sipariş. Yaklaşık 1.7 mile gidiyoruz. Kabul ettik. Siparişin geldiği yer şu anda bulunduğumuz bölgeye 5 dakika uzaklıkta. Müşterinin evine de bakalım ne kadar uzaklıkta. Onu da yazıyoruz. 401 Queens'e. Siparişi toplam 10 dakikada tamamlayacağız. Tabi şu anda restoranda hazır mı değil mi bilmiyoruz. Gideceğiz. Hazırsa eğer hemen alıp çıkarız. 10 dakika sonra bitmiş olacak. Bakalım. Evet, siparişimizi aldık. Bu arkadaş için bir. Şu anda mesela pick up time 9.15 gözüküyordu. Biz ama 9.07'de aldık. Yani 8 dakika daha önceden aldık. Bu çok çok iyi bir şey. Erkenden alıp erkenden bırakabilecek olmak. Çünkü normalde dediği saatte verseydi 8 dakika daha beklemiş olacaktık haliyle ve şu an hemen gidip teslim edeceğiz. Gideceğimiz yerde sadece 5 dakika yine buraya. Şöyle göstereyim. Şu kadar bir mesafe gideceğiz. 5 dakika. Ve teslim etmiş olacağız. Evet, bu da bitti. Şu anda gösterdiği gibi. Bunda bahşişe 2 dolar vermiş. Baş ödeme yani base pay, alt ödeme 3 dolar. Peak pay'de dediğim gibi 3,5 dolar. 31,5 oldu. 8'de başladım ben. Saat 9.11. Devam ediyoruz bakalım. Ne olur sizce gün sonunda, tahminlerinizi yazın bakalım dakika itibariyle. Hotspotlarda çalışmak daha mantıklı. Yani oralara yakın yerlerde sipariş beklemek. Şu an çünkü ne zaman gelecek bilmiyoruz. Ben de doğaçlama bir şekilde video devam etsin. Bakalım görelim ne zaman gelecek. <laughs> Hava sıcaklığı bu arada bayağı düştü. Sıfırın altında bu aralar ya. Eksi 2, 3, 4 takılıyor. Bu arada yollar bugün bayağı boş. Yani özel bir gün de değil. Pazar günü ama sabahın erken saatlerinde bayağı iyi yani böyle. Araba yok, bir şey yok. Maşallah, nazar değmesin. Buralar normalde en yoğun caddeler şu anda geçtiğimiz caddeler. Ama şu anda bayağı cadde bomboş ya.
Valla alacağız, ne yapalım? Her siparişi alacağız bugün dedik. 2 mile 7,5 dolar kabul ediyoruz. 9.17'de hazır olacak diyor. Yani 3 dakikası var. Sipariş alacağımız yer hemen şurası. Şuradan bir tur atacağız, ufak bir tur. O da 7,5 dolarlıkmış. Şimdi siparişi 18 geçe almışız. Ben genelde önceki videolarda da bahsetmiştim. Müşteriye hemen mesaj atıyorum. İşte ben siparişi aldım. Yoldayım, geliyorum. Haberin olsun diye. Ne kadar uzaktaymış? 8 dakika. 8 dakika gideceğiz. Ondan sonra bakalım gelecek mi, ne gelecek. Buradaki abimiz demiş ki lütfen kapıya bırak. Tamam. Kapıya bırakalım, gelelim. Evet. Bu siparişte 7,5'muş. 7,5 ama bahşiş 1 dolar olduğu için düşük. Yoksa 3-3,5. Yani DoorDash'ten 6,5 veriyor. Müşteri 1 dolar vermiş. O yüzden 7,5 dolar. 39 oldu. 1,5 saat. Devam. Ne var ne yok alacağız bugün. Hiç reddetmek yok bugün. Bugün reddetme yok. Evet, CVS'ten geldi. Red kartımız burada. CVS'e gideceğiz. Red kart alacağız. 1.9 mile 11,5 dolarlık bir sipariş. Çok iyi, kabul ediyoruz. Navigate diyoruz. Buradan 3 dakika uzaklıkta. Hadi beraber gidelim ya buna da. Gidelim gidelim gidelim. Şu belediye binası tam karşımızda. Burası Market Caddesi diye geçiyor. Market Street. Büyük reklam panoları falan var. Bizim Philadelphia'nın merkezi burası tam. Yeah. Name Sam. Maybe you can check on the system. Burada işte bu CVS hem eczane hem market, her şey var aslında. Ama böyle göstereyim. Oyuncaklar, çikolatalar. Normal markette bulabileceğiniz şeyler de var.
Sağlıkla ilgili şeyler de var. Göstereyim böyle. Neyse, buradan sipariş geldi. Onlar hazırlıyor. Kırmızı kartla, işte red kartla ödemeyi yapıyoruz. Ve teslim edeceğimiz yere gidiyoruz. Normalde bu kadar böyle şu an bekliyoruz mesela. Bu kadar uzun hani bekleme olmuyor. Tabi sıra varsa vesaire değişir. Ama şu anda halloldu herhalde. Abla hazırlamış bunları. You will need to shop for this order, for this order, shop for this. Scan the barcode for the dash app, yeah. Bazı sorunlarımızın ardından aynadan yansıyan kendimle bazı sorunlarımızın ardından çözdük mevzuyu. Saçma sapan programın hatalarından ötürü mevzuyu çözdük. Hemen DoorDash'e yazdım. Böyle durumlarda tabii hemen yardımcı oluyorlar haliyle. Aradı hatta beni. Önce telefonla mesaj atmaya çalıştım. Hatta dükkanın içinde. Velhasıl şu anda çözdük. Siparişi aldık. Programın hatası düzeldi. İçeriye şu an mesajı atıyoruz. Çok soğuk. Biraz vakit kaybettik maalesef bu ödeme krizinden dolayı. Ama şimdi 4 dakikaya inşallah siparişi ulaştıracağımız yerde olacağız. 4 dakikaya 5 dakikaya halletmiş olacağız. Abimize verdik. Buraya da yazalım mesajı. Siparişimizi teslim ettik. Tam 2 saat oldu başlayalı. Şu an 50 dolar olmuş. Bakalım nasıl gidecek. Gelen order'ı giden order'ı kabul ediyoruz tabi. Dışarıda millet nasıl yaşıyor? Baksana şurada tam söylerken orada battaniyelere sarılmış adam biri yatıyor. Burada da gökdelenlerin arasında insanlar yaşıyor haliyle. Evet, şuradan siparişimiz geldi. 9,5 dolar, 0.8 mil. Hemen şu arkada yerimiz. Geçen gün şurada ceza yedim biliyor musun ya? Burada. Yani tam bulunduğum yerde. Arabadan indim, dükkana girdim, geri geldim. Kadın ceza yazdı ya. 70 dolar bedavadan ceza yedik. O yüzden şu an çok dikkatli olacağım. Daha dikkatli olacağım. Bedavadan ceza yemeyelim yine. Ceza yemeden kurtulduk, evet. Adres bayağı yakınmış bu sefer. 3 dakika uzaklıkta, 0.3 mil. Şimdi o adrese gidiyoruz. Geldik. Siparişi teslim ettik. Buradan da işaretliyoruz.
The Gap with Pastor Lloyd Pulley. Welcome to the program. We thank the Lord you're with us as we continue verse by verse through the book of Joshua, chapter 22 in our study, illustrates for us.
1.2 mil 11.50'lik bir order aldık. Green Eggs Cafe. Yeşil yumurtalar kafe. Evet, bir sipariş daha götürüyoruz. Dükkandan aldık. 0.6 mil gidiyoruz. 4-5 dakika 9,5 dolarmış. Yani sıklığı belli olmuyor. Bazen 5 dakikada sonra atabiliyor, 10 dakikada sonra atabiliyor. Tamamen nasip işi. Geldiğinde kabul ediyorum. Yola çıkıyorum. Videoda da böyle hızlı hızlı bunları görürsünüz. Yani benimle beraber işte bu videoda hem nasıl çalıştığımı aşağı yukarı görüyorsunuz, sistemi görüyorsunuz. O yüzden biraz da ben videolarda daha doğal bırakmaya çalışıyorum. Mesela en son bir Kensington videosu yayınladım. Arabadan Kensington mahallesinin içinden böyle yavaş yavaş geçerken öyle bir video yayınladım mesela. İşte onlara altyazı yapacağım. Onlara biraz oturamadım maalesef. Altyazı yaparsam çok daha iyi olacak. Altyazı yapıp da zaten yayınlamış olduğum videoları güncelleme yapacağım haliyle yani. Videoyu çek, montajla, o sıra çalış. Hepsi birden biraz haliyle yorucu oluyor. Bir de zaten çok evde durmuyorum. Hemen bir tane daha order geldi. Şurada yakında. O sıra hemen bunu bırakalım. Burada hemen siparişi teslim ettik dedik. Bunu da teslim eder etmez, yani o teslim ettik der demez yeni sipariş geldi. O da hemen 2 dakika uzaklıkta buraya. Onu alacağız inşallah. Şunu bir teslim edelim bakalım. Buraya böyle bırakıyoruz. Genelde böyle apartman, suite tarzı yerlerde böyle işte masaya bırak git diyor. Şimdi sıradaki siparişe gidelim. Sipariş tam şuradaki restorandan geldi. Gidip gelelim. 5 dakikası varmış. Bekliyoruz. Saat oldu 11.30. Yani 3,5 saat geçti. Şu anda bir sipariş daha geldi. Ona gidiyorum. Valla gelen ne varsa aldım. Almaya devam ediyorum. Allah'tan yakın mesafelere ve ücretleri de gayet iyi çıkıyor. Çünkü şu anda o dediğim peak pay olayı artı 4 olduğu için gayet temiz. Güzel gidiyor Allah'a şükür. Bunu arada bir yapmayı düşünüyorum. Böyle bir challenge. İşte bütün siparişleri aldım diye. Bakalım güne göre, peak pay'e göre, DoorDash'in ödediği rakamlara göre değişkenlik gösterecek tabii ki. Ama şimdiki Bugün sonucu bakalım ne olacak. Valla ben de bilmiyorum. Hepimiz göreceğiz. CVS'e geldim. CVS'te ilk defa böyle bir şeyle karşılaştığım için bunu da ayrıntı olarak vereyim dedim. Siparişi sana yaptırıyor. Ondan sonra topluyorsun gidiyorsun. Şu anda da o siparişleri alıyorum yani. Buradan işte onaylıyorsun falan. Ne var ne yok. Su kaldı. 2 tane suyum kaldı. <laughs> Onları da alıp gideceğim. Nerede? Şurada. Hemen girişte ablaya sordum. Abla dedim nerede bunlar? 5 tane ürün. Çok değil Allah'tan. Bilmiyordum ya böyle bir şey olacağını. İlk defa başıma geldi. Allah'tan da çok zor bir olay olmadı. Bir tane de core. Bu doğru mu ya? 33.8 doğru. İyi ya, bayağı kısa sürdü ya. 5 dakika sürdü ya. Bulamadık. Ne yapacağız? Büyüğünü götüreyim. Abi diyeyim büyüğünü buldum. Dur bakalım. Bu 44. Bunun 30'luğu lazım. Ya da soğuk sular var. Yaptık alışverişi. Aha, CVS'ten. Bir sokak gideceğiz, teslim edeceğiz. Tertemiz. Yaklaşık CVS'in üzerinden sanırım 2-3 tane dükkan geçtik. Bir tanesi de az önce gelen Walgreens'ti. Walgreens'te yine CVS gibi gidip kendiniz alışveriş yapıyorsunuz. Bu arada bu ikisi ilk defa bugün denediğim şeyler oldu. Yani kendim gidip ilk defa alışveriş yapıp en azından DoorDash'te böyle bir uygulama var çünkü Instacart diye bir uygulama var. Bir gün onun da videosunu yapabilirim bu arada. İşte belli teklifler oluyor. O tekliflere göre gidiyorsunuz markete ve işte diyelim kaç ürün varsa ona göre bulup edip geliyorsunuz. Siparişi başkası adına yapıyorsunuz. Tabii DoorDash'te ilk defa gördüm bunu. Hem CVS'te hem de Walgreens'te yaptım. Velhasıl Walgreens'te şimdi ödemeyi yaptım işte. Şöyle 3-5 parça. Şimdi eve çok yakınım. Yani 2 dakika sonra bu order'ı, bu siparişi teslim etmiş olacağız. Bu siparişte 13.50'likmiş. Tamamladık diyelim. Aynen.
<laughs> Çok saçma bir order geldi ya. Acayip saçma bir sipariş. Yani çok değil. 2 mil yukarı çıkacağım. Kuzey tarafına yani. Ne güzel merkezde takılıyorduk. Neyse, yapacak bir şey yok. Kötü değil ama gittiği yerden bir daha geri döneceğim. Çünkü daha yeni o taraftan geldim. O taraftan dolu gelseydim iyi olurdu yani. Bir şeyle bir siparişle gelseydim iyi olurdu. Günün başından beri ilk defa böyle bayağı hiç istemeyerek olan bir sipariş. Diğerde de tamam. Ya bunu da kabul edelim. Ki dediğim gibi artı 4 olduğu için o kadar da problem değil yani. Ne olmuş oldu? Bu sipariş 9 dolarlık bir sipariş. 9 dolara normalde oraya gitmezdim ama artık videoda bakalım ne olacak. Bütün siparişleri onaylıyoruz çünkü. Evet, restorana gittim. Henüz dedi hazır olmadı dedi. Tam o sırada bir tane daha order geldi. Aynı restorandan benzer adrese. Yani dedim ya kuzeye doğru gideceğim diye. Şimdi bakıyoruz. Yani gideceğim yer burası. Yeni gelen yer. Onun da çok bayağı yakını. Şuraya gidiyorsam 2-3 sokak arkasına geldi. Böyle bir şans da olabiliyor. Yani siparişi kabul ettim mesela. Tek siparişi 9 dolardı. Üzerine bir sipariş daha attı. Onu da eklemiş oldum. Yani iki tane sipariş için sanırım toplamda 9, 9, 8, 17 gibi bir şey olacak herhalde bu iki sipariş için. Bir 3-4 dakika sonra gidip siparişi alacağım. Ondan sonra devam yolumuza bakacağız. Bu Peak Pay'den bahsediyordum hatırlıyorsanız. Şu anda saat 4 ile 4.30 arasında artı 8 var. Yani her siparişe artı 8 geliyor ama tabii şu anda aynı zamanda yoğunlukta maalesef az. 4.30'da bitiyor, yani 10 dakika sonra bitiyor. Onu yakalarsak bir tane güzel belki bir sipariş gelebilir. Evet, günümüz bitti. Şimdi hesabımızı yapalım. Tam kaç saat çalıştık? 13 saat çalıştık. Tabii molalar var. Yemek molasıdır. Kişisel ihtiyaçlar molasıdır. Molalarımızı verip bugün 13 saat toplamda çalıştık. Bu 13 saatte hemen tahminleri alayım hızlı hızlı siz tahmin yaparken ben de burada hesabımı şu an hazırlıyorum. Bugün toplamda kaç tane sipariş atmışız bakalım. Önce bir sabah 8 ile 10 arası 5 tane sipariş atmışız. Oradan 50. Ondan sonra peşine devamında 9'dan akşam 4'e kadar 13 tane atmışız. 136. Oradan peşine akşam yine saat 5.30'dan 8.30'a kadar 9 tane atmışız. Oradan da 88. Ve en son bir tane 7'lik atmışız. Toplamda bütün siparişleri kabul ederek hiç böyle yani reddetmeden tüm gün boyunca, bu arada ilk defa böyle bir şey yaptım. Yani kaç aydır çalışıyorum. İlk defa bir gün boyunca bütün siparişleri kabul ettim. Hiçbirini reddetmedim. Bayağı da iyi yani. Toplamda kaç tane atmışız? 5, 13, 18 etti. 9 daha 27, bir tane daha 28. Toplam 28 tane sipariş atmışız. 13 saatte. Yaklaşık olarak saatte 2 tane falan denk geliyor. Fena değil. Ama dediğim gibi çok şükür ne var ne yok hepsini. Zaten gelen bütün siparişi almış olduğum için aşağı yukarı saatte 2 tane gelmiş bugün yani. Bugün pazardı. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Başka söyleyecek bir şey var mıdır? Videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz.